Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Ben Ada.
Ben Berker.
Ben Civan.
Ben Arda.
Evet, bu map'i sizin için yaptım.
Yanına
Onu tanıtacağım. <laughs> Onu tanıtacağım. Kuzenimle beraber yaptım. Kuzenim Berker.
Benim.
Evet. Evin içini gördünüz, çok güzel. Değişik bir şey.
Ben yaptım.
O yaptı ya. O.
Pembeyi çok seviyorum o yüzden.
Evet, böyle gidelim.
Gerçekten seviyorum onu.
Ben bütün renkleri seviyorum.
Tarla.
Evet, burada tarla var. Berker yaptı.
O pembe şeyleri ben yapmadım. O pembe şeyleri ben yapmadım.
Onu ben koydum. Böyle gidelim. İlk evi gezdik. Böyle güzel bir dış görünüşü var.
Yani.
Şimdi ikinci eve gidelim. Bu evi ben yaptım. Böyle madenler bulduk şurada. Şurayı da göstereyim. Şurada diamond madeni bulduk. Kuzenimle beraber oynarken.
Yanında Civan'ın elinde sopa var. Sopayla herkese dalar he.
Evet, bakalım.
Arda sus ya.
Diamondlar nerede?
Ada işte. Arda sus.
Evet, bakalım. Burada iron var işte gördüğünüz gibi.
İkimiz beraber bulduk.
Diamondlar nerede?
Aşağıdaydı.
Ha evet. En aşağıda. Evet şurada.
Kapı çalıyor.
Evet şurada arkadaşlar. Diamond madeni, hiçbirini kesmedik, sadece ortaya çıkardık. Onları survival oynarken keseceğiz.
Evet.
Alacağız. Diamond set yapacağız.
Sende şey yok değil mi böyle şu buraya koyuyorsun, server'a geçiyorum, buradan duruyor. Var bende.
Anlamadım. Neyse arkadaşlar, şu evi ben yaptım.
Bu kaleyi ikimiz beraber yaptık.
Evet, bu kaleyi ikimiz beraber yaptık. Bu evi ben yaptım, bu ev. Ama bu evin dışını ben yaptım, içini Berker yaptı. Evet.
Yani iş Berker'in pembe sevdiği için.
Evet. <laughs>
Evet, buralar hep halı. Bu chestler neden birleşmiyor hiç anlayamadım. Chestler boş arkadaşlar.
Mod yaptım, mod.
Göstermeme gerek yok.
Modlu.
Crafting table'ın üstüne koymuşum.
Ama şekil durdu.
Civan şarkı söyleme.
Tamam abi.
Evet, çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi üst kata çıkalım.
Üst katta yine bir pembe tavan.
Dur şuraları da.
Sen bunu...
Sen mi kırdın lan?
Evet, ben kırdım. Evet, böyle balkonumuz var yukarıda da. Yukarısı gereksiz.
Yok lan yok.
Ya kim yapıyor bunu? Videomuzu bozdular.
Biz Belgrad Ormanı'ndayız arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
O yüzden ses
Bergamat değilim, Belgrad.
Belgrad.
çıkabilir. Belgrad Ormanı. O yüzden ses
Arkadaşlarla Belgrad Ormanı'na geldik okul gezisine.
Burayı ikimiz beraber yaptık.
Bunu ikimiz beraber yaptık.
Yo.
Böyle burada bir kapı var. Buraya göstereyim size.
Sen bunu normalde İdil'le yaptın değil mi?
Berker'le yaptım. İdil de kuzenim ama Berker'le yaptım arkadaşlar.
Yok, gerçekten yaptın değil mi İdil'le?
Berker'le yaptım oğlum.
Hadi git lan. Şerefsiz.
Ya kırdım ya. Neyse arkadaşlar.
Taga taga life life life.
Thug Life o. Neyse şuraya.
Bu civarda yanımızda mal lan harbiden bu.
Merdiven nerede? Göstereceğim de arkadaşlara, merdivenleri kırmışlar.
Merdiven ama burada.
Hah.
Kırmışlar, biz kırmadık. Ada kırmadı yani.
Ada onların üstüne koyulmuyor.
Evet. Ne?
Onun yerine başka bir şey yap. Başka bir tane blok koy.
Ama öyle şey öyle şey oğlum ışık gidiyor öyle. Obsidyen koydu ya.
Olsun.
Ya obsidyen üstüne koyuluyor ama.
Ya obsidian üstüne koyulmuyor.
Sen Minecraft cahili.
Sonunda.
Onun üstüne koyuluyor.
Yapma Civan ya. Yerden
<laughs> Ya.
Minecraft cahili.
Aa dur. Kanka burada şey varmış. Onun için. Za.
Aa motherfucker.
Orada şey koymuş.
Ya abi ne güzel bakıyordum.
Orada şey koymuşuz. Şunu kırak.
Oraya ben koymadım. Oraya ben koymadım.
Oraya ben koydum. Sizi trolledim. La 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 la. Böyle kale işte, buradan ok atacağız. Böyle çok güzel.
Çok şerefsiz. Herkesi öldüreceğiz o kadar.
Evet, şimdi içini gezdirelim kalenin. Bu böyle güzel. Üst kata çıkalım. Hadi şuraları full diamond'dan yaptık.
Abi öğretmen falan yok la. Berkay var sadece şurada.
Evet. Ama tabii ki de game mode'a geçip yaptık hepsini.
Ha öğretmen oradaymış pardon. Yeni gördüm.
Evet, şu lav çeşmesi. Şurada böyle yer.
Diamond yeri. Aşağı iner misin?
Aşağı niye ineyim? Aşağı geldik ya. Evet, burada crafting table var ve
Civan malı, dünya malı, herkes onu kullanmalı.
Oo wow.
evet, böyle yerler var.
Onları ben yaptım.
Evet, onları verken. Böyle güzel.
Burada intihar yeri orası. <laughs> Aşağı serisi.
Balkon gibi bir şey, oradan da ok atıyoruz. Evet, şimdi şurada da bir kapı vardı, onu da göstereyim.
Ada bunu gerçekten siz mi yaptınız?
Evet.
İnanmıyorum ben.
Niye inanmıyorsun? Burada da ok atma yeri.
Abi çok güzel olmuş ya.
Evet, Minecraft'ta güzel yapılar yapılamaz mı?
Yapılabilir de yani çok zor bir şey yani.
Ya yaparız oğlum biz. Sana ne?
Zaten 20 günde falan yaptık.
Ya acayip zor bir şey yani o halıları teker teker dizmek.
Evet, çok zor.
Oğlum onlar basit lan.
Hallar basitti.
Bakın şurada su var. Evet.
Oraya su kim koydu lan?
Gezdirdik. Ben. E buradan su geliyor lan. Bu su. Ana!
Dananı kim kırdı lan orayı? Kim kırdı lan orayı?
Glowstone nerede? Arkadaşlar kırılmış.
Ya you motherfucker. Ya! Ya you motherfucker.
La.
Za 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 za.
Arda'yla Civan gitti.
Onlar Minecraft çayı.
Arda ile Civan gitti. Bu taraftan mı? Ben ne olduğunu hiç anlamadım. Orada bir sızıntı olmuş arkadaşlar.
Evet, ne olmuş lan orada?
Çok güzel bir kale.
Harbi. Evet.
Son olarak
Şuradaki küçük ev.
onu ben yaptım.
Evet, onu düz ada yaptı.
Evet, böyle villa. Çok güzel villa. Süper.
Ama şu çimenler dökülse adamın kafasını aşağı.
İçini pek yapmadım. Ama içim böyle odalar oldu.
Evet, içi olmamış.
Fırın, mutfak işte bura. Ha, mutfak.
Kapı koysayım yok.
Bura salon.
Televizyon yok ama.
Televizyon yok. Evet, bura banyo. Buradan duş alacağım. Evet, bura banyo. Gidiyoruz. Şurası da yatak odası. Evet.
Güzel olmuş be.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.